Ağam kusura kalma, geç kalmışam. Bizim köy uzaktır.
Olsun. Geç otur. Eşref.
Muhtar emmi hastadır. Beni göndermiştir yerine.
Geçmiş olsun. Sıkıntılarınız varmış öyle mi?
Vardır ağam. Perişan olmuşuz.
Köylülerin arasında fabrikada çalışan yok mu?
Üç beş kişi ağam, doğru dürüst fabrika yok ki.
Olsa çalışırık ağam.
Gelmiş mi?
Gelmiştir ağam. Süleyman'ın evinde toplamış muhtarları.
Kim var bizden?
Abdi oradadır ağam.
Şimdi anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Bundan sonra hepimiz emeğimizle çalışacağız. Öyle olmadık işlerden para gelsin diye beklemek yok. Toz işi bitti. Bundan böyle toza elini sürecek olanın Baldar aşiretinde yeri yok. Herkes bunu kafasına böyle yazsın. Tamam mı?
Sürüleri büyüteceğiz. Hayvan işini sistemli hale getireceğiz. Gelecek sene burada bir kombine et fabrikası kuracağım. Bu yaz temelini atıyorum. Her evden bir kişi orada çalışacak. Dolayısıyla her eve adam gibi maaş girecek.
Ağam o vakte kadar acımızdan ölürük.
Ölmezsiniz. Bugün her haneye kömür ve erzak dağıtılacak. Yeşil kartı olmayanları da tespit edin. Hepsine yeşil kart çıkarttırın.
Erzak kömür bitince ne olacaktır ağam?
Abiler, sizi aç açık bırakacak değilim. Her haneye on beşer koyun vereceğim bugün. Bakın koca bir sürü eder. Köylülere söyleyin, kesip yemesinler. Süt kooperatifiyle de konuştum. Sütü onlar alacak.
Sütün parası bizim mi olacak yani?
Evet, hepsi sizin. Tembellik etmeyin. Hayvanlarınıza iyi bakın. Süleyman, herkes köyünde kaç hane var söylesin. Kaydını iyi tut. Bir dahaki gelişime kontrol edeceğiz.
Tamam ağam.
Hadi bakalım.
Anne hoş geldin.
İyi misin kızım sen?
Uyuyordum.
Öldüm meraktan Yasemin. Telefonda sesin öyle kötü geliyordu ki. Bebek iyi değil mi?
Senin damat koyun da attı. Her haneye on beş tane. Toz işi bitti dedi.
Nasıl? Açık açık.
Açık açık. Toza elini sürenin elini keserim dedi.
Yazıklar olsun. Birini bile içmemişsin.
Ya tamam anne, başlama yine.
Kızım, bir tanem. Bebeğin sağlıklı olması için içmen lazım. Biliyorsun.
İyi tamam, içeceğim.
Hı, oldu mu?
Oldu. Bıyık oldu.
Ne? <laughs> Bakayım. Ay evet, kaytan bıyıklı olmuşum.
Aman da minik torunum benim. Aman da minik fulyam. Yünler aldım annesi torunuma pembe pembe.
Ha.
Hırka başladım. Nuriş zıbın biçeyim etrafını piko yapayım dedi.
Ne? Bir dakika. Nuriş'e de mi söyledin?
Bebek doğunca öğrenecek zaten kızım, ne var ki?
Ay of anne ya!
O benim en iyi arkadaşım. Yasemin! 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 Of!
Koyun dağıtmış millete. Maliyeti ne kadar biliyor musun?
Nasıl koyun?
Sürüyü dağıtmış işte. Her haneye on beş tane.
Ne? Delirmiş mi bu oğlan?
Görürsün. Aha yazıyorum buraya. Bir seneye kalmaz ocağımıza incir diker bu. Köye kombine et fabrikası yapacakmış. Herkes eşek gibi çalışacakmış.
Yüz verin siz daha evin prensine.
Nazan doğru konuş.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın yenge.
Kusura bakmayın, uyuyakalmışım.
Kıyamadık biz de. Uyusun dedik.
Anne ellerim.
Üf Baran, düzgün ye şu yemeğini be oğlum. Gel, yıkayalım. Dokunma.
Ne zaman dönüyorsun?
Yarın oradayım.
Ajanstan randevuyu aldırayım mı önümüzdeki hafta bir güne?
Aldır. Çok gecikme ama.
Savaş, söz vermiştin, beni okula gönderecektin ama annen gitmeme izin vermiyor. Beni eve kapattı. Çı çıldıracağım artık. Yalvarıyorum okula gitmemi sağla Çiçek. Aa, bak Çiçek.
Yarın köyü de verir bu.
Ay tamam Pala yeter. Kafam şişti.
Mustafa, sen sinemayı seviyor musun?
Bir tek aksiyon filmlerini seviyorum. O da çok kavgalı falan olursa. Niye sordun?
Hiç. Belki gideriz diye.
Ya ne işimiz var sinemada? Alırız D V D'lerimizi, seyrederiz evde.
Bu ne?
Hayret bir şey. Gülün tomurcuğu bu. Sen nasıl köy kızısın Çiçek?
E o kadar köy kızıyım işte.
Bu evde pantolon giyilmeyecek. Bu evde pantolon giyilmeyecek. Sana kaç kere pantolon giymeyeceksin dedim. Sözümü nasıl dinlemezsin? Ha? Benim sözümü nasıl dinlemezsin? Koskoca aşiretin anasıyım. Sözümü dinleyeceksin. İsyankar!
Abla tamam.
İsyankar!
Ta- tamam abla.
Bir daha sözümü dinleme.
Tamam abla.
Olacakları görürsün. Bırak bana. İsyankar! İsyankar! Hayır!